Termometreler yirmi yirmi bir dereceyi gösterirken vatandaşlar parkları ve sokakları doldurdu. Çocuklar da doyasıya eğlenme fırsatı buldu.
E, e, yirmi bir derece sıcaklık hakikaten Burhaniye için çok iyi, çok önemli. E, doğuda kar, kış, e, yağmur varken biz Ege'de güzellikleri yaşıyoruz. Arkada gördüğünüz gibi de e, develerimiz renk getirdi, süs getirdi. E, sıcak havayla birlikte e, inşallah pazar günü yapılacak deve güreşlerinde de güzel havayla Burhaniyeliler iyi zaman geçirecek.
E, Burhaniyeli olmanın şansını yaşıyoruz. Ülke genelinde havalar sert, kış ortamı ama biz neredeyse bahar ortamını yaşıyoruz.
Hava sıcaklığı yirmi bir dereceye kadar çıkarken hafta sonu düzenlenecek güreşlere katılacak develerin de sokaklarda gezmesi vatandaşların oldukça ilgisini çekti. Doğuda kara kış yaşanırken batı bölgelerindeki bahar havası vatandaşları sevindirdi.